Çekimini yapamadan kaçırdığımız, adını bilmediğim ama sonradan öğrendiğim gelincik bakın. Harika bir balık ya. Böyle güzel bir hayvan olmaz. Şundaki renklere bakın. Müthiş. Ve aşırı derecede kaygan. Horozbina'ya benzettim ben ama değil. Ot balığı türünden bence bu. Acayip var burada. Çok geliyor oltaya. Yemleri kapıyor. Bu yakalandı. Bunun kırmızı şeridi falan suyun altında yüzerken falan gördüğünüz zaman şahane. Fazla yüzmeden hemen gel bakalım. Hadi. Hadi. <laughs> Ana şuna bak ya. Şunun güzelliğine bak. Öbürü kadar seri değil bu. Çok güzel balık. Hadi güle güle. Yolun açık olsun. Nereye gitti? Gitti mi ya? Yo, şeyin altına girmiş. Sepetin altında bu ne arıyor ya? Aa. Bak bak bak. Ya şimdi gidiyor. Oo, hem de nasıl gitti.